Çamurlu kunduramda bin işçinin teri. Cam fırınlarında erimiş umutların izi. Türbelerde mumlar yakılmış, dilekler derya deniz. Yoros Kalesi'nin duvarları, söylesene, olur mu nemsiz? Sorsan söyler mi o Midillili Ali Paşa? Hangi aşklar gömüldü o rutubetli taşlara? Paşabahçe'de camın buğusu, elimizde simit, gözümüzde İstanbul'un en mavi doğusu. Burada zaman saatin yelkovanına küsmüş, bir çınar gölgesinde asırlık bir sohbete düşmüş. Ah, benim güzel Beykoz'um. Yeşilin maviyle seviştiği o deli sahil. Her kapı çalınışta buyur diyen bir dil. Ruhumun en kuytu köşesi, kalbimin Anadolu yakası. Sen İstanbul'un en sahici, en delikanlı şakası. Kanlıca'da yoğurdun pudra şekerli hüznü. Göksu'da sandalların o mahcup yüzü. Yalılarda perdeler kapalı, sırlar vira vira. Amcazade'nin divanında hüzünlü bir hatıra. Zengin kız, fakir oğlan, hepsi sığmış tek bir satıra. Mecidiye kasrında asılı kalmış o son bakış. Oya gibi işlenmiş hayata, ilmik ilmik bir nakış. Tarih burada müze değil sevgilim, mahallenin kendisi. Her kapı arkasında saklı bir ah sesi.
Kapat gözlerini, duyuyor musun? Beykoz fısıldıyor. Ben ne aşklar eskittim, sen hala uyu.